Hı. Her zamanki yerimiz dediğin an anlamalıydım burası olduğunu.
Gerçi her zaman birlikte geldiğimiz söylenemez.
Evet. Tatsız anılarımız da oldu. Ama unutalım bunları ya. Hem bak, nazar gözlü mavişten de kurtulduk.
Evet, iyi oldu. Ya ben diyorum ki artık hayatımızda pürüz kalmasın.
Yok ki zaten.
Pelin, benim seninle konuşmam gereken çok önemli bir konu var.
Evet. Dinliyorum.
Bak bu Rüzgar'la evlilik meselesi. Başından beri sana söylemem...
Sinan, ne olur artık bu konuyu konuşmayalım. Yani bak özür diledim senden. Yani ben de zaten böyle anlamadan, dinlemeden, yargısız infaz gibi.
Aslında böyle düşünmen çok normal. Zaten eğer bir dinlersen beni...
Ben zaten yani benim başıma ne geldiyse seni dinlemediğim için geldi. Benim o gece aklım başımda değildi. Senin düşürdüğün alyansı gördüm. Aynı alyansı Rüzgar'ın parmağında da görünce... Ya çok çok özür dilerim. Gerçekten sizi evli sandım.
Bak aslında böyle düşünmen çok da garip değil.
Yani bu evlilik olayının zaten şakası bile korkunç bence.
Korkunç, öyle mi?
Yani böyle düşününce yani elim ayağım titredi. İçim kötü oldu. Düşünsene yani sen ve Rüzgar evli.
O kadar kötü oldun yani.
Yani sen benim başkasıyla evli olduğumu duysan üzülmez misin?
Üzülürüm.
Neyse sen ne diyecektin?
Şey, gözlerini kapatsana. Sana bir sürprizim var.
Tamam. Gözlerini kapat, gözlerini kapat. Ay yeter artık, öpeceksen öpsene. Bu sefer öpecek.
İyi ki tekrar karşıma çıkmışsın.
Gerçekten mi?
Evet. Seni çok iyi tanıdığımı düşünüyordum ama her gün yeni ve daha güzel bir Pelin tanıyorum ben.
Çok da güzel günlerimiz olacak biliyor musun? Öyle hissediyorum.
Biliyor musun, yıllardır ertelediğim bir şey yaptım ben.
Neymiş o?
Çok önemli bir aşçılık yarışması var. Yıllardır hep kendimde bir eksiklik bulur girmezdim. Ona başvurdum.
Sinan çok sevindim.
Aslında kimseye söylemeyecektim ama
Ve bana söylemek istedi. Peki yani nasıl bir yarışma bu? Hani nerede yapılıyor, kimler katılıyor, kazanınca ne oluyor?
anlatacağım, anlatacağım. Yurt dışında yapılıyor. Ama önce Türkiye ayağını geçmek lazım. Şu kadar söyleyeyim. Bildiğin dünyaca ünlü ne kadar şef varsa hepsi bu yarışmada derece almıştır.
O kadar önemli bir yarışma yani. Ay çok heyecanlı.
E tabii bir de para ödülü var. Hem Türkiye'deki yarışmada hem de büyük yarışmanın sonunda. E tabii onu da kazanırsam hiç fena olmaz.
Hmm. Ceyda'nın hisseleri için aklımda bir şey var derken bunu kastediyordum. Bu kadar eminiz yani kazanacağımıza.
E başka şansım yok. İlham perim çok sağlam. Kullandığı parfümlerle harika tatlılar yapmamı sağlıyor.
Merhaba Sinan Bey.
Merhaba.
Akşam yedide Turgut Bey bekliyor. Sizi ben götüreceğim.
Nereden çıktı şimdi bu? Benim işim gücüm var kardeşim. Ayrıca ne bu böyle emir verir gibi?
Haklısınız ama Turgut Bey önemli olduğunu söyledi. Lütfen. Yalnız Turgut Bey özellikle Rüzgar Hanım'ın bir şey bilmemesini istiyor. Bu görüşmeden haberi olmayacak.
Ona da tamam.
Ben gelince mesajla size bilgi vereceğim. Şimdiki günler.
Serkan, benim şimdi çıkmam lazım. Mekan sende. Anlattığım gibi halledersin. İşimin ne kadar süreceğini kestiremiyorum, haberin olsun.
Tamamdır şef, tamam.
Abi ben sana Pelin'e söyleme dedim ama değil mi?
Söylemedim zaten. Yani söyleyemedim.
E neyin sıkıntısı bu? Söyleyememenin sıkıntısı mı?
O da var da bir de Rüzgar'ın dedesi var. Adam benimle görüşmek istiyor.
Nasıl yani? Bayağı özel olarak mı görüşmek istiyor?
Aynen öyle.
Oğlum adam anlamış olmasın?
Bilmiyorum abi. Her şey olabilir. Adam cin gibi.
Vay arkadaş sen nasıl bir işin içine düştün böyle ya?
Kolay gelsin.
Bir yandan da üzülüyorum abi. E sonuçta adamın son günleri.
Abi bence Rüzgar'la bir konuşun.
İşin garip kısmı da burada zaten. Dedesi Rüzgar'ın öğrenmesini istemiyormuş abi.
Ha, bayağı böyle gizemli filan olaylar yani ha?
Oğlum dedesi peşimize adam taktı diyorum. Herif gölge gibi.
Hadi be. Bayağı mafya gibi ha?
Yok, o kadar olduğunu sanmıyorum da. Al işte. Mesaja bak. Sinan Bey ben geldim. Kapının önündeyim. Hazırsanız sizi Turgut Bey'e götüreyim.
Abi ne yalan söyleyeyim ben olsam korkardım.
Korkuyorum abi, ben de korkuyorum. Ama ne Rüzgar'ın dedesinden ne de onun adamlarından. Ya Pelin öğrenecek ve her şey bu kadar güzel giderken onu kaybedeceğim diye o kadar çok korkuyorum ki.
Abi o zaman benim dediğimi yapacaksın. Git konuş Rüzgar'la, bu iş büyüyor de.
O iş o kadar kolay değil işte. Ben Rüzgar'a hayatımı borçluyum biliyorsun. Şimdi hemen zoru gördüm diye onu yarı yolda bırakamam.
İyi de abicim böyle de aşkından olacaksın belki. Belki hayallerinden olacaksın.
İşte kafamın karıştığı yerde tam olarak burası. Bana o hayatı da, aşkı da, hayalleri de veren Rüzgar.
Rüzgar Hanım,
Hemen beni dedeme götür.
götüremem.
Bak her şeyden haberim var, tamam mı? Önce Sinan'a mesaj atıyorsun, gelmeyin iptal oldu diyorsun, sonra da beni götürüyorsun.
Fakat Rüzgar Hanım dedeniz...
Hemen dedim.
Sinan Bey, görüşme iptal edildi. İyi günler.
Bu ne şimdi ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.